Kuzen. Oh işte senden konuştuktan sonra bir bakayım dedim şuralarda ne var ne yok. Şöyle. Sessiz, sakin bir İstanbul öğleni. Bugün salı mı, çarşamba mı? beş dakikada düşündüm ama herhalde çarşamba olacak ya. Radyo Maksimum Bursa. Kuzen, nasıl Radyo Maksimum güzelse? Ya Duygucum benim ya. Duygu Seç Bursa. O gelmiş geçmiş tarihinin tarihinin en en büyük, en nadide moda ikonu. Moda iko, ikonu Duygu Seç. Duygu Seç bu işe kaç zamandır işte dört beş yıldır e, moda ile uğraşıyor. Bildiğim kadarıyla. E, gerçekten tarzını çok beğeniyorum. Duygu, Duygu Seç. Duygu, Duygucuğum sümük geldi ya, kusura bakma da. Şey diyeceğim, e, hava biraz İstanbul'da serin. Bir de çok takdir ettiğim, gerçekten e, beni şaşırtan, şöyle yapayım. Bak sen şurada da şey var. Şöyle bak, şurada da reflection var. Beni çok şaşırtan bir kız. Dilara Kirmit. Dilara Kirmit Kıbrıs dergilerinde yazıyor. Kıbrıs ve Çekoslovak, Polonya televizyonlarında, Venezuela ve e, Arjantin moda tele, moda e, televizyonlarında, moda kanallarında e, modaya dair ne varsa Dilara Kirmit orada. Duygu Seç ona keza e, kombina, combination, kombinasyonları muhteşem. Şöyle şuradan bakalım be. Bugün Taksim'i bir de buradan izleyelim ya. Kuzen, Radyo Maksimum. Şöyle. Bugün İstanbul'u, bugün Taksim'i bir de benim gözümden bakın. Şöyle. Bu benim gözüm işte. Benim gözüm, benim gözüm. Gözüm benim, gözüm, gözüm ne haber gözüm? Gözüm, gözün yanayım be. Böyle. Ondan sonracım. Radyo Maksimum Bursa. Şöyle. Burada bir de Erkan. Erkan Altun. Bursa'da. Bursa'da dostlarımız var. Hakan K. Bursa Gebze doğumlu. Şekerpınar. Sonra işte ya işte Bursa deyince bütün arkadaşlarımız akıllardan film şeridi gibi geçer ve geçti. Duygu Seç, Dilara Kirmit, Radyo Maksimum. Maksimum Radyo, Radyo Maksimum. Evet, güzel bir gün. Taksim harika. Taksim muhteşem.
Of of, yorulduk be. Hayat yordu bizi be çocuklar. Çocuklar bizi hayat yordu. Abdullah Kırbaş. Dünden beri düşün Allah düşün. Nereye kadar? Düşün, düşün, düşün. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Radyo Maksimum. Radyo Maksimum. Bir de Unique to Go. Tuğba'cığım canım benim ya. Şeye, ara kafeye gittim. Ara kafeden güvenlik kameralarından gösterdiler. Oradan çıkarken oradan çıkarken şey yapmışım. Unique to Go'yu götürmüşüm. Ondan sonra seni hatırlamıyorum.
Bu işi.
Yok yani. Gratis, gratis, gratis. Gratis'e gideceğim, bir kol alıp yiyeceğim artık. Ne yapayım? Ne yapayım Tuğba? Sen bana akıl fikir ver. Ey Tuğba. Ey Tuğba. Ey Erdal Sirkeci. Ey Ergün. Ergün Moskova. Ondan sonra Tolga. Tolgacığım benim. Bal, zeytin geliyor. Bal, zeytin güzel köyden. Evet. Evet, siz gördüğünüz üzere Taksim her daim böyle. Şöyle. Şöyle. Güzel köyden. Güzel köyden organik ürünler. Avantgard. Avantgard'da montlar on lira. yüz on liraya sattığımız montlar on lira. Serisi bitti. Bir de renkleri azaldı. Elimizde stok var. İşte yaz geliyor modu korkusuyla e, montları on liradan veriyoruz. Sivitler var. Fermuarlı sivitler. Tok. kırk liraya sattığımız e, kırk liraya sattığımız sivitler on lira. Kışlıklar neredeyse yok pahasına gidiyor. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler. Halit Kıvanç öyle dedi size. Hop dedik Ayhan. Kardeşim hop dedik Ayhan. Hop dedik Ayhan. Ondan sonra Radyo Maksimum. Radyo Maksimum. Şimdi arkadaşların hepsi şey diyor. Yalçın uzatmışsın da uzatmışsın. Konuları birbirine bağlamamışsın. Konuları atlata atlata yürütmüşsün diyordur. Hepinize güzel bir gün diliyorum. Güzel bir gün diliyorum. Buradan şöyle aşağıya doğru bakalım. Burası da İstiklal Caddesi. İlkay'cım. Londra'dan İlkay. Hi, how are you? What? Get out here. You just all right. Sevgiler, selamlar. Özgür Onay. İyi bak kendine. Bu hareketten sonra hep Özgür Onay aklıma geliyor. İyi bakın kendinize kardeşim. Bye bye. Bye.